Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Standoff 2 videosu çekiyoruz. Evet, Standoff diyorum ya. Neyse arkadaşlar, like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri çok çok ama çok seviyorum. İsterseniz videoya geçelim. Like atıp abone olmayı unutmayın dedim. Gene diyeyim, siz sonra abone olmuyorsunuz biliyorum. Hala 3 kişi kimin takip ettiklerini biliyorum arkadaşlar. Ben şimdi şöyle bir çekilişimiz var arkadaşlar. Beni takip edenlerin arasından bir kişiyi seçeceğim ve ona 10 UC göndereceğim PUBG Mobile'dan. Şakam yoktur arkadaşlar. Kazandırıyor uygulamasını bilenler bilir. Oradan size Midas Boy'dan 10 UC göndereceğim. Ve bol bol güzel güzel harcarsınız. Şimdi ilk önce Standoff 2'yi bilenler bilir. Güzel bir oyun. Silah desenlerim var. Böyle silah desenlerim var. Daha eski hesabımda bir sürü silah desenim vardı. Ama o gitti arkadaşlar. Şimdi biz bir oynayalım isterseniz. İmha edin. İmha edinizi çok severim. Hadi bakalım oynayalım yani. İstediğim takımımızı seçiyorum. Aa, Sakura yeni gelen harita. Arkadaşlar siz de indirmediyseniz indirebilirsiniz. Çok güzel bir oyundur bu. Yani ben size diyeyim. Yani bu oyunda arkadaşım da oynuyormuş ama adını bulamıyorum. Neden? Bilmiyorum dostum. Adı da Birkan, Birkan, Birkan. Neyse şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Hadi bakayım biraderim şimdi. Arkadaşlar çok uzun oluyor böyle başlaması. Ama şimdi başlar çünkü doldu şey. Başlatmak için bekleniyor. Bekleniyor. Çünkü oyuncuları bekleniyor. Game state. Yok ya. Şey ya. 15 günün sonucuna. Hadi bakayım. Bu anti terörist, terörist de var. Ben yani terörist olacaktım. Şu karşı taraf işte terörist değil miyim de. Kötü adam olacaktım ama kötü adam olamadım. Biri geçti. Arkadaşlar mor bu şeyde var. Royal Pass silahı bu sanırım. Havalı şekiller yapmış. Anam. Oğlum çok güzel efektleri var yalnız ya. <laughs> Arkadaşlar bu silahı alıyorum çünkü 20 mermi kapasitesi var ve çok hızlı böyle tak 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 golden tak tak golden tak tak değil de golden tak tak gibi böyle sıkıyor bak. Çok eğlenceli bir silah ya. Sesi de güzel, rahatlatıyor bildiğini. Korktum ha, yemin ederim. Yeter ha. Bıktım ama. Biz insan değil miyiz birader? Ya ama abi sıkıştım orada. Ama o teröristlerin, yani kötü adamların silahları çok kötü arkadaşlar. Ay çok iyi. Taramalı tüfek gibi, bir de o silah ucuz. O silahla smoke bir yerin smoke ve bomba veya şey alabilirsiniz yani karşı tarafa geçip de ilk başta o silahı alıp da bakın. Vurdukları silahlar çok güzel bakın. Bakın tak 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 sıkıyor. Onu aldığınızda bomba, sis, bir de flash bombası alabiliyorsunuz. Karınızı elde ediyor. Kar elde ediyorsunuz arkadaşlar. Çekilişe katılmak istiyorsanız abone olup like atacaksınız arkadaşlar. Yorumlara da çekilişe katıldığınızı belirtmek için yorumlara da katılacağım yazacaksınız ve katılmış olacaksınız. Merak etmeyin, listeme ekleyeceğim sizleri. Aga be. Aga be. Neyse arkadaşlar, böyle izlemek çok sıkıcı biliyorum, evet. Ama yapacak bir şey yok. Öldün mü izleyeceksin birader. Çünkü arkadaşlar 15 turun sonucu diyor. Neyse gibi. Evet arkadaşlar, geldim, oyunumuz başladığına geldim işte. Bir tane alalım abi. Deseni çok güzel değil mi ya? P90. PUBG'de de var. Güzel bir silah arkadaşlar. Smoke kim attı? Hani bahani karani kızını. Allah'ını teyzeni dedim. Hayır ya. Öf arkadaşlar. Arkadaşlar adam aldı aldı götürdü götürdü. Aga adamlar burada kıyamet çıktı. Ne diyorsun abi sen? Aga be. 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 Arkadaşlar şunun güzelliğine bakın ya. Bu silah normalde sevmem ama çıkarttım işte, nasıl çıkarttıysam. Yani beynime tükürüm yani. Bunu çıkartacağımı M4 deseni falan filan çıksaymış daha iyiymiş.
Ama çıktı işte yani benim sorunum mu? Değil. Ne yapayım? Konuşuyorsun. Ne yapayım? Ne yapayım? Ben bittim. Ben bittim. Ben bittim. Şu flash'ı seviyorum. Flash bulana yani ne diyebilirim bilmiyorum ya. Çok kötü ya. Flash bombası çok kötü arkadaşlar. 2v1 hadi. Huy hadi bakayım. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Ya AKM vardı sanırım ya. Arkadaşlar bu M16 mı? M16 diye biliyorum da ama burada M4 yazıyor. M4 değil ya. M4 yazıyor mu? Bilmem. 3 tane bombamız var. Şimdi bir tanesini arkadaşlar böyle atacaksınız. Kör edeceksiniz. Sonra buraya bir tane ses atıyorsunuz. Ve ortalık karışıyor. Ne? Abi FN fan mı? Neyse biz de bu aradan. Arkadaşlar yeni mod geldi. Bu da şey Royal Pass. Buradan AKM kullanın 5 dakika kullanarak çömelerken 5 dakika intikam al diyor yani. Adamı öldür diyor. Öldürseniz size Royal Pass şeyi veriyor. Royal Pass'ten silah deseni veya ayrı bir şeyler alabiliyorsunuz. Bunu denemeyi unutmayın. Şu an benim görevim geldi. 4'te 5. Şimdi büyük ihtimalle bombayı almaya gelecekler. Adam ya. Adam be. Atak be. Aga be. Aga be. Aga be. Aga be. Aga be. Aga. Arkadaşlar kör ettiler gene. Bokuna yani şakasına yapmıyorlar bunlar. Ay şakasına yapıyorlar evet ama ben sevmiyorum. Yapmasınlar birader. Şakacı mıyım bu işin üzerine? Mamak mamak kokika ni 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 no ni na diye bıdı bıdı konuşacaklar. Buradan taktik var ama arkada kaldı, onu yapamayacağım. Aga be. Aga. Hayır. Uydi haydaringa. Nay nay. Ha görev tamamlandı. Evet dostum. Ne aldım?
Arkadaşlar para vermedi, yok. <laughs> Aldım, evet, görevi tamamladım. Budur. İlk defa görev tamamlıyorum. Böyle bu kadar sevindim ki. Ha, bu taktiği de size göstereyim, benden olsun. Bonus taktik. Arkadaşlar buraya çıkıyorsunuz, sonra buraya çıkıyorsunuz, buraya, buraya. Ve teröristleri buradan arkalayabiliyorsunuz. Aha geliyor bir tane bak. İki tane naneli limon. Ne? İkisini aynı anda mı aldım? Hadi canım. Aga bu ne? Ben neyim hayır? B. Simya var. <laughs> Simya. Aga be. Ay, görev tamamlandı. Yeni görev alalım arkadaşlar. Durun şurada. Hadi onunla kafadan 50 tane. Olur, alırız. Sıkıntı yok. 41 tane, 9 tane yapmam lazım. Bonus taktik. <laughs> Bonus taktik çok işe yarıyor ama arkadaşlar, değil mi? Adamlar güzelce arkalayabiliyorsunuz. Ama size bir şey diyeyim mi? Çok da arkalamak kötü bir şey ben size diyeyim. Yoksa siz de naneli limon yapabilirler. Hayır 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 ya. Lan karşı takıma geçmiş. Hayır. Olmaz. Yedim olmaz. R R R R R. Şimdi bizim oradan gideceğimizi zannediyorlar. Adamlarımı oradan gönderdim. Onlar oradan giderken, orada çatışırken ben de arkalayacağım. Buradan gelme gelme gelme. Geliyor bir tane naneli limon. Gelmedi, iyi yırttım. Tamam, git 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 git. Arkalayacağım. Çok güzel. Abi a'ya koş. Aga kaç. Ne? Aga be.
Hadi be ya aga. Ama nasıl? Nasıl ya? Nasıl? Ya abi arkadaşlar görüyorsun değil mi ya? Üf, sık. Sinirlendim ha. D R R R R R R. Arkadaşlar bak annem konuşuyor. Annem. Neyse. Aman aman ya. Oğlum takla atıyorum ya, takla böyle bir şey var mı? Video çıkartmak için bakın elimden geleni yapıyorum. Bakın ben deledi ben. Lan lan adam var adam. Aa, öldü. Bu da ölecek bak izle. Bak adam var çünkü. Tam aşağısın. Aga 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 be. Aga be. Aga be. Arkadaşlar şimdi korkutma nasıl bir şey biliyor musunuz? Şimdi arkaya gideceksiniz. Bunların arkasına, en önde ben varım zaten. Git git. Sık sık ayaklarına, topuklarına topuklarına sık. <laughs> Korktular. <laughs> Nasıl sıkıyor lan? Oha. Adam Baker çıktı bildiğinize. Baker ama bak bu Baker. Mevzu bu tarafta. Ben niye bu tarafa gidiyorum acaba? Evet arkalayacağız. Yuppi yuppi yuppi. What? Adam biliyorum nerede olduğunu. Arkada arkada. Bakmayın.
Aşkım. Bunlar patlak mı getirmiş bunu?
Hadi. Kangal Sivas. Hayır hayır ölme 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 ölme. Hayır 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 hadi. Arkadaşlar hadi arkadaşlar arkadaşlar. Conti terörist win. Evet kazandık. Conti arkadaş terörist değil. Conti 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 kanka kanka. He, her bir kill diyor. Arkadaşlar bunun tipi niye böyle birader? Birader sen hayırdır? Arkadaşlar hızlı gitmenin taktiğinize bıçağı alın.
Sonra buradan çıkın, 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 çıkın. Çıkın. Buradan silah alın elinize, bitti. Adam mı var? Tarayın ölsün. Basit. F, F. Ne? Siz hemen bit. Bitsin oğlum. Ananın kör. Alacağız ki, alacağız ki, alacağız ki. Korkutayım da birazcık hızlı gitsinler. Counter terrorist win. Win. We jump to do me. Ne ara geçti? Ağladın mı? Kalbime bazen. Korkudan bak nasıl kaçıyor. Ve ölecek. Oğlum lan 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 lan. Kaçıyor kaçıyor, nasıl kaçıyor hemen? Nasıl kaçıyor hemen? Hemen nasıl kaçıyor? Seri gidi seri seri seri. Abi bir şey diyeyim mi? Matin ölürse 2 2 V atıyorlar ya. Aha bu ölecek, bu ölecek. Ne dedik? Bunu gördüm. Ha, oh no. Oh no. Oh no, oh no, oh no, oh no, oh no. Oh no, oh no. Çok kötü, çok kötü. Çok kötü. Çok kötü. Çok kötü. Aga bak almamız lazım. Bak 7'deyiz, 8'de bitiyor oyun. Hadi bunu alacağım bu sefer. Abi desenim nasıl? Rengi olmasa da silahın. Silahın. Askeri silahın bu. Askerin silahını çok severim. Çok severim, şok. Şok şok şok. Buraya bir tane flash atmaları lazım. Flash. Finish'im. Alttan ananı. Yemezler.
Hadi bakayım. Abi kadar kötü gülmüyordum ya. Bu kadar kötü gülemiyordum. Bu kadar kötü gülemiyordum dostum. Gırı gırı gırı. Gelsene bir tane boz adam. Ayağım. Oğlum bana coins vermezse vallahi videoyu kapatırım. Arkadaşlar video bitmiştir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri çok çok seviyorum. Ya bay bay ya.